Herkese tekrar merhabalar. Ömer'in 14. ay maceralarını paylaşmak üzere karşınızdayım. Bu ay çok büyük bir gelişme var. Ömer yürüyor. <laughs> Yürümeye başladı, inanamıyorum. Bir de böyle hani herkes şey diyordu. Ya bir gün mesela böyle işte sıralıyor ve bazen ayakta duruyordu tutunmadan. Geçen ay falan. Ama hani böyle bir adım atıyordu falan, böyle tam şey gibi değildi. Sonra herkes diyordu ki ya bir günde olur, bir günde hemen yürümeye başladı. Ben diyorum ki nasıl bir günde yürüyor falan. Bir baktım bir gün salondayız böyle. Ömer ayağa kalktı. Ne bir iki adım atacak zannettim. Sonra ben önden gidiyordum içeri doğru. Bir baktım arkamdan pıt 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 gelmeye başladı ve hani oturmuyor, normalde oturuyor. Baktım arkamdan gelmeye devam ediyor, dedim inanılmaz. Sonra hemen videosunu çektik zaten. Bütün annelere falan gönderiyoruz. Yani havai fişek patlatacaktık. <laughs> Nasıl şey oluyor değil mi? Ne kadar önemli bir şey yürümesi. Bizim için tabii hani. Bizim için çok büyük, dünya için küçük bir adım Ömer'in attığı. Böyle söyleyince de bu arada çok manalı oldu. Çünkü hani ben şimdi düşünüyorum, bizim kendi hayatımızda uğraştığımız konular aslında o çocukların uğraştıklarına göre ne kadar daha küçük. Yani bir yürümek, uyumak, nefes almak, yemek yemeyi öğrenmek, hani onun vücudunun alışması, konuşmak. Hani aslında bunlar bir insan için ne kadar sıfırdan öğrendiğinde zor. Ve aslında o çocuklar ne kadar büyük şeyler başarıyorlar. Şimdi düşününce hakikaten dank etti. Hakikaten bayağı büyük bir şey yapıyor hepsi. Gerçekten tekrar gurur duydum. Yani bu süreçle ve olan her şeyle. Tabii şimdi o dengesiz ayakta duramıyor falan ya. Yani yürüyor ama arada tık gidiveriyor. İşte nasıl diyeyim? Mesela evin bir başından bir başına kadar yürüyoruz ama işte bazen takılıyor falan. Şimdi zaten bu manasız anlatıyorum ama ne demek istediğimi anladınız. Biraz da böyle heyecanlıyım yürüyor diye. <laughs> Ay çok komik. <laughs> İnsan nasıl şey oluyor değil mi? Hayatta beklentileri ve mutlu olduğu şeyler nasıl değişiyor? Bundan 2 sene önce sorsanız bana en çok seni mutlu edecek şey belki ne bileyim kariyerdi ya da aldığım yeni bir ayakkabıydı belki ama şimdi dünya benim için bayağı değişti. O yüzden ben de hakikaten değişiyorum Ömer'le birlikte. Bunu tekrar bir farkına vardım. Yürümesiyle birlikte tabii herkes diyordu ya böyle işin daha da zorlaşacak. Aslında bence işim daha zorlaşmadı ama tabii biraz daha hareket etmeye başladım. Böyle daha arkasında sürekli, şu anda daha tam bırakamıyorum hani yani eğer çevrede sivri bir şeyler varsa. Korunaklı alanda tabii kendi kendine gidiyor geliyor yürüyor falan, onda sıkıntı yok. Onun dışında Ömer'de bu hafta yani bu ayki değişiklik bayağı fark ediyor. Artık masal kitabını oturup mesela göstermeye başladı. İşte kediyi çok seviyor. D, D diyor kediye. Bir de baykuş, bir masal kitabı almıştım. Bir de baykuş. Ay Allah'ım, bir gülüyor ona, bir gülüyor. Bakıyorum bir şey mi var gülecek ama çocuk işte gülüyor yani. Ben de onunla birlikte gülüyorum. Onun gülüşüne gülüyorum.
Kitapları bayağı sardı. Şimdi bayağı gidip bir kitap almayı düşünüyorum Ömer'e. Masal kitabı, hani böyle büyük resimli, renkli hayvanları bence seviyor. Hani böyle hayvanların olduğu kitapları almayı planlıyorum. Biraz da masal da uyduruyorum arada. O da hani hayvanları gösterirken falan. O da herhalde hoşuna gidiyor, bilmiyorum. Böyle eğlenceli bir ay geçti benim için. Şey açısından arada bir yine alerjisi biraz olur gibi oldu. Neyden oldu gerçekten bilmiyorum. O biraz zorladı. Biz bir ara böyle boynu falan tekrar kızardı. Ama doktor şey diyor, hani 2 yaşına kadar hani bu şekilde arada olacak diyor. O yüzden çok takmamaya çalışıyorum. Bir de tabii doktor kontrollerimiz de azaldı. 3 aya indi. İşte bir geçen ay aşısı vardı. 1 yaş aşısı. Ondan sonra 15. aya kadar bir daha hani bir şey olmadığı sürece en fazla mesajla falan doktorla görüşüyoruz. O da çok iyi oldu. Hani böyle her ay doktora gidiyorduk. Bu ay nasıl olacak falan diye. Artık büyüdü çocuk. <laughs> Bu aylık benden bu kadar. Önümüzdeki ay tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.